Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S iki'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir manımız var ve manımızla birlikte domates taşıyacağız arkadaşlar. Dorsemiz burada. Şöyle aracımızın içine geçtik. Bir çalıştıralım hocam. Şöyle. Çok güzel. Şöyle bir gaz verince gidiyor.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Haydi bakalım şöyle yavaştan çıkalım arkadaşlar. E, şirketimizden yavaştan çıkalım şöyle. Aynen abicim. Güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şuradan dönelim abi. Gelen yoktur değil mi? Aynen öyle, gelen yok. Lan dur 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 dur. Abicim iki dakikada irmağa doğru uçtuk arkadaşlar. Saat öğlen arkadaşlar iki. Yavaşça yolumuza çıktık abi. Manımız var altımızda. Ee, ilk defa manlı oynayacağım E T S iki'de. Buradan da söylemiş bulunalım. Şöyle. Allah. Vallahi ortalığı yıka yıka gidiyoruz. Hassasiyeti ben ayarlamayı unutmuşum arkadaşlar.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Evet arkadaşlar, şu an kalite artmış olabilir. Çünkü ekranı küçülttüm, böyle biraz kaliteyi ayarladım ben. Kırmızı ışıkmış hocam. Kırmızı ışıkta duralım. Şöyle. Grafiği biraz fullledim yani. O yüzden ekran küçüldü. Yapacak bir şey yok. Yeşil yandı abi, geçelim. Bakalım şöyle bir on beş dakikamız var arkadaşlar. on beş dakikada. Ha, stop etti. Bir dakika, sakin.
Oğlum heyecanlanma lan. Vallahi takıyorum ama.
Güzel döndük hocam. Burada e, hız limitimiz sanırım arkadaşlar doksan. Aynen. Tam göremiyorum küçük olduğu için ama doksan abi. Ben sanırım doksan. Haydi bakalım bir basalım arkadaşlar şöyle. Çok iyi ya. Harbi diyorum gerçekten e, güzel abi. Bu oyunu zaten nasıl indirebileceğinizi, oynayabileceğinizi size gösterdim. Videosu da var zaten arkadaşlar. Kanalımdan bakabilirsiniz. Hocam ben bir geçeyim. Aynen. Yol versinler. Soldan soldan gideceğim arkadaşlar. Zaten üç sene sonra arkadaşlar Allah'ın izniyle bir e, çalışıp bilgisayarımda da böyle E T S iki videoları falan gelecek, haberiniz olsun. Tabii multiplayer oynayacağız bu zaman. Lan dur ya dur, yavaş yavaş, aman deyip çarpmayalım şimdi. Sıkıntı. Yeşil yandı, geçelim. Şöyle bas. Kalkmıyor lan. Niye bu kadar şey bu? Tabii arkamızdaki de ağır ama. Hocam kırmızıyı, kırmızıya yakalamayacaktık işte, böyle sıkıntı oldu, anlıyorsunuz. Şöyle sinyalimizi verelim abi, güzel. Korna falan her şey var arkadaşlar zaten E T S iki. Tırımızın içine şöyle bir bakalım. E, standart man abi. Modifiye falan yapamıyorum arkadaşlar. Bu mod yükleme falan mobile biraz zor. Yapılmıyor. Ben de bilmiyorum nasıl yapıldığını zaten. Bilen varsa da yorumlara yazabilir.
Şuradan güzel bir şekilde dönelim. Uzun bir yolumuz var. E, yolun hepsini tamamlayamayabiliriz. Haberiniz olsun. Ufak çıtır hasar. Sıkıntı yok. Çünkü biliyorsunuz bu oyunu arkadaşlar ben parayla satın aldım ama on liraya falan satın aldım. E, telefondan oynuyorum ama e, oynamak için de bir paket satın da almak gerekiyor. yüz lira falan da onu veremezdim. O yüzden ben de ücretsiz olanı şey yaptım. Siz yani sıra bekliyorsunuz. Size öyle diyeyim. Şöyle hocam. Bana yol var mı? Geç brom. Şuradan ben kaptırdım mı giderim. Aynen öyle. Haydi bakayım. Hocam bizi soladı. Şöyle bir basalım ya. Bakalım ne kadar basacağız. Çok güzel be. Bu arada bak ben şey yaptım arkadaşlar. Süspansiyon ayarlarıma geldi biliyorsunuz yani güncellemeyle birlikte. bir nokta kırk güncellemesiyle gelmişti sanırım. Tam hatırlamıyorum. Süspansiyon geldi. E, oradan ayarlayabiliyoruz. Hocam şuradan ama hep istop ettiriyorum araca, görüyorsunuz değil mi? Harbi diyorum. Sürmeyi de bilmiyorsun. <laughs> Şuradan e, sağa geçtim de ben. Devam edelim abi. Buradan dönüş yokmuş. Bu şekilde devam edebiliriz abi. Sıkıntı yok. Çoğu tuşları da ben daha atamadım yani buraya. Konsola. O yüzden sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Haberiniz olsun. Söylüyorum. Bak şu ileride bir sağa çekelim arkadaşlar. Size bir süspansiyonları göstereyim. Şu an önü bastım ben, haberiniz olsun. Yok, fazla belli olmuyor giderken yaparsam. Yok abi, giderken belli olmuyor arkadaşlar. Oo, oo gidişe bak. Sakin ol bro. Şöyle bir gazlayalım. on dakikamız varmış öyle diyor. Bu arada şu dere çok iyi değil mi? Zaten eğlenmek için gidiyoruz arkadaşlar. Bak buradan tam kafa fotoğrafı alırız ha. Harbi diyorum güzel yermiş. Şöyle bir çekelim sağa. Şöyle devam edelim. Ee, üç saatlik yolumuz varmış. iki yüz elli beş kilometrelik yolumuz var. Bu yolu normalde ben tamamlarım hızlı bir şekilde de. Yani süre yetmiyor bazen. Yarım saat süre veriyorlar size arkadaşlar. O süre içerisinde oynayabiliyorsunuz. Yani bir iş tamamlayabiliyorsunuz. Eğer hızlı bir şekilde olabilirsiniz. Yapabiliyorsunuz aslında, yetiyor, yetiyor süre de. Bazen yetmiyor işte. Mesela ben video çekeceğim derken ayarlıyor, ayarlıyorum birkaç şeyi. O yüzden sıkıntı oluyor benim için. Sileceklerimiz falan var. Şu an yağmur yağmıyor. O yüzden kullanmıyoruz. Çok güzel. Hocam yavaş bak. Ben şeride geçiyorum ama ben de haksızım. Çünkü sinyal vermedim. O yüzden yavaşlayalım. Ceza yiyebiliriz. Fazla hızlı gitmeyelim. Hız sınırı aşıyoruz yani. Sıkıntı o yüzden. Benzinliğe gireceğim. Yarım depo benzinimiz var ama yine de alacağım. Yani her ihtimale karşı. Videodan sonra çünkü e, şey yapacağım ben. Bir daha girip devam edeceğim. Buradan benzinlik alalım. Evet, benzin aldık arkadaşlar. Ben çıkıyorum şöyle. Şöyle, şöyle bir bakayım. Sıkıntı yok hocam. Devam edebiliriz.
Arkayı kurtardık. Ee, arkadan yine tır geliyor bir tane. Saygılar. Ona da buradan saygılar, sevgiler abi. Buradan yola bağlanırız herhalde, bakalım. Tamam. Yola bağlandık abi. Bakayım şöyle. Geçebiliriz. Sıkıntı yok. Bas. Haydi bakayım. Şurada bir basalım. Birazcık hızlanalım arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gideceğiz abi. Ben full basacağım. Tabii hız sınırı var ama yine de basmaya çalışacağım. Zaten süremiz azaldı dediğim gibi. Şöyle hadi bakayım basacağım abi, Allah ne verdiyse. Orta şeritten gidiyorum. Sol şerite geçeceğim birazdan. Hatta şimdi geçelim. Çok güzel. Yardır abi buradan. Domatesler de inşallah çürümez arkadaşlar. Yani <laughs> bu şekilde gidiyorsak hiç gitmeyelim, anlıyorum. Çok yavaş gidiyoruz çünkü. Normalde böyle gidilmez. Ben öyle biliyorum yani. yüz yüz elli giderler herhalde tırcılar. Orasını bilmiyorum. Oy oy oy, sakin. Yine bayağı bir yol yaptık. Burada yavaşlıyoruz. Evet, beş saniyemiz kalmış arkadaşlar. Şöyle bir duralım. Evet. Zaten kapandı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.